Herhangi bir yabancı dil edinmeye karar verdiniz. Hemen aklınıza hangi kursa gideyim, hangi kitapları alayım geliyor. Ama ilk aklınıza gelmesi gereken bambaşka bir kavramla geldim şimdi. Asetilkolin. Asetilkolin beynimizdeki öğrenme kimyasalı. Yani şöyle düşünün, beyninize yeni bilgi geliyor, dikkat et diyen bir uyarı sistemi. Gelen bilgiyi alır, işler ve hafızanıza gönderir. Yani bir şey öğrenirken ya da odaklanmaya çalışırken beynin içinde asetilkolin çalışıyordur. Peki dil edinimi için neden bu kadar önemli? Siz yabancı dil, e, herhangi bir yabancı dili fark etmez edinmeye çalışırken yeni kelimeleri aklınıza tutmanız gerekiyor. E, dil bilgisi yapıları öğreniyorsunuz, onları anlamanız gerekiyor. Doğru telaffuz etmeniz gerekiyor ve konuşurken odaklanmanız gerekiyor. Dolayısıyla bütün bunların hep bir arada çalışabilmesi için asetilkolin seviyenizin yeterli ve aktif olması gerekli. Yani asetilkoliniz düşükse kelimeleri unutursunuz. Yaşla bir alakası yok dil edinmenin o yüzden. Dikkatiniz dağılır, böyle konuşmaya çekinirsiniz, e, dolayısıyla da öğrenmeniz yavaşlar. Yani herhangi bir yabancı dili edinmek isteyen biri için asetilkolin beynin motor yağı gibi düşünün. O olmazsa sistem çok zor çalışır. Gelelim peki asetilkolin seviyemizi nasıl arttıracağız? Size dört tane altın alışkanlık veriyorum. Birincisi tabii ki her şeyin başı doğru beslenme. Mesela yumurta, balık, ceviz, brokoli. Bütün bu yiyeceklerde kolin var. Bu da asetilkolinin ham maddesi. Özellikle sabah kahvaltısında yumurta beynin gün boyu daha uyanık ve öğrenmeye açık kalmasını sağlıyor ve bunu artık hepimiz biliyoruz. İkincisi düzenli egzersiz. Özellikle yürüyüş ve kardiyo. Yek metodda da sürekli yürüyüşlerde dinlemeler veriyor. Hareket etmek beyindeki asetilkolin üretimini inanılmaz arttırıyor. Günde lütfen en az yirmi otuz dakikayla başlayın. Önemli değil ama herhangi bir egzersiz ya da yürüyüş bile olsa öğrenme kapasiteniz inanılmaz artıyor. Üçüncüsü bence benim çocukluğumdan beri kendim bir sürü dil edinirken yaptığım odaklanarak dinleme. yirmi bir yıldır bu işi yapıyorum. O zamanlar böyle internet bu kadar kolay şeyler olmadığı için böyle e, Tarkan Burak Kut kasetlerini silip odaklanarak dinleme yapmak için tekrarı maruz kalma çalışırdım. Kendi kendime ses e, kaydederdim. O yüzden yeni bir dili edinirken elinizde artık çok güzel imkanlar var. Böyle parçalı değil, anlamlı ama odaklanmış şekilde dinlemeniz gerekiyor. Asetilkolin özellikle bu önemli sinyali aldığı zaman bilgiyi hemen hafızaya kaydediyor. Yani özellikle de ya şu şarkıyı İngilizce dinleyeyim geçsin diye değil de anlayana kadar gerekirse durdurun, e, anlamadığınızda stres yaratmayın, tekrar dinleyin. Yani anlayarak dinleyin demek şart asetilkolini arttırmak için. Ve tabii ki kaliteli uyku her şeyin başı. Uyku sırasında beynimiz asetilkolin seviyesini dengeliyor. Yani bu ne demek? Öğrendiklerinizin pekiştirilmesi demek. Uykusuzluk hem asetilkolin üretimini düşürüyor hem de dil öğrenimimizi tabii ki yavaşlatıyor. Yani Dil edinmek için gramer kitapları yetmez. Kelime ezberlemek yetmez. Önce beynin kimyasını bir düzenleyin, destekleyin. Asetilkoliniz ne kadar yüksekse dili o kadar hızlı edinirsiniz. Odağınız o kadar güçlü olur. Hafıza o kadar sağlam kalır. Yani dil edinmenin yetenekle ve yaşla bir alakası olmadığını kanıtlamış yek metodla biz ne diyoruz? Dili akıcı konuşmak istiyorsanız önce beyninizi, lütfen beyninizi doğru besleyin.